Fasulye yemek istiyorum.
Biri fasulye istedi. Hiç fasulye yememiş. Biri çizgili defter. Büyüyünce büyük adam olacak. Soğuğa gücü kalmamış biri odun istedi. Bir başkası ilaç istedi. Doktor istedi. Ağrıları dinsin diye. Diğeri ayakkabı istedi. yirmi dört numara. Kışlık. Öbürünün paltosu yokmuş ne zamandır. Biz sormasak söylemeyecek. Biri hiçbir şey isteyemedi ağlamaktan. Sonra bir çocuk,
Amca ben büyümek istiyorum.
bir başkası,
Ben de büyümek istiyorum.
bir başkası.
Ben de. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de.
Biriniz fasulye yolladı. Biriniz çizgili defter, kareli defter, kalem, çanta bile vardı. Biriniz odun yolladı, kömür yolladı, hatta soba bile yolladı. Biriniz ilaç yolladı, doktor yolladı, hatta ambulans bile yolladı kapıya kadar. Biriniz bot yolladı, yirmi dört numara. Bir de yirmi beş, yirmi altı, otuz dokuz, kırk, kırk iki. Biriniz palto yolladı, kazak yolladı, dikiş makinesi, koltuk, dolap yolladı. Sonra biriniz ben de yardım etmek istiyorum dedi. Bir başkası ben de istiyorum. Başkası ben de, ben de, ben de. Birimiz teslim aldı yolladıklarınızı. Birimiz kaydetti, birimiz test etti, birimiz paketledi, birimiz nakletti. Depremler oldu, biz oradaydık. Yangınlar çıktı, biz oradaydık. Bayramlarda da oradaydık. Ramazan'da oradaydık. Düğün yaptık sevenlere. Mutlu oldular. Sünnetler yaptırdık anlı şanlı. Birimiz Düzce'ye gitti, birimiz Hakkari'ye, Zonguldak'a, İzmit'e, Afyon'a, Adana'ya, birimiz Mersin'e, Trabzon'a, Trakya'ya, hatta Etiyopya'ya. Köy köy, ilçe ilçe, şehir şehir dağıttık yolladıklarınızı. Sonra biri ben gönüllü olmak istiyorum dedi. Bir başkası ben de gönüllü olmak istiyorum. Öbürü ben de, ben de, ben de. Biz Deniz Feneri'yiz. Desteğinizle bugüne kadar binlerce ihtiyaç sahibine ulaştık. Güveninizi I S O dokuz bin iki kalite sistemi sertifikasıyla belgeledik. Yeryüzünde yardıma muhtaç son kişiye ulaşıncaya kadar çalışacağız. Var mısınız?